Hicri Özgören, İzgören şiiriydi Suskun. Hemen ardından rahmetli andığımız Perihan Boran'dan dinledik Gözlerini Gözlerimden Ayırma Hiç. Sırada Facebook'ta Tutuştu Dizeler grubunda güzel şiirlerini paylaşan Eskişehirli bir kardeşimizin şiiri var. Onu okuyacağım. Tolga Demirel şu anda bizi dinliyor Eskişehir'den. Selam olsun diyorum. Yakında da bir kitabı çıkacak. Şiirlerini Facebook'ta Tolga Demirel sayfasında da okuyabilirsiniz. yüz bir nokta yedi İnegöl'ün Sesi Radyo Medya'da Yelpi Tavukçuluk ana sponsorluğunda hazırladığımız, ana bayiliği sponsorluğunda hazırladığımız şiir atları amatör kardeşimiz Tolga'nın şiiriyle devam edecek. Şiirin ismi Aslı Astarı. Nerede ve ne zaman olduğu önemsizdi. Seni uzaktan gördüğüm her anda, düşüncelerimin balkonunda çaresizliğim. Kendimi izliyordum sanki ve sen adımlarını benden uzaklaştırırken ben aslında bir kez daha ölüyor gibiydim. Oysa ki aşk konusundaki bildiklerim ve birleşince sana da olan sevgim, mutluluğun beni en, en sert kış günlerindeki palton gibi sarmasını isterdim. Ama nafile. Benim için mutluluk dediğin seni uzaktan görmem kadar kısa olan vakitti. Ve ben senin gitmemek üzere gelmeni beklerken en acınası halimde belki de bu sevdiğim sana bunları hiçbir zaman söyleyemeyecek kadar da çaresizdim.
Radyo Medya.
Sevgili Tolga kardeşimiz, Eskişehir'e selam olsun. Bu güzel dizeleri bizlerle paylaştığın için teşekkür ediyorum. Bir şiirin daha var, onu da ilerleyen zamanda okuyacağım. Tolga'nın bu şiirinden sonra halk müziği dinleyelim. Kıvırcık Ali'den Gülüm.
Yokluğunda konuşmadım, hiçbir gülü koklamadım. Yokluğunda konuşmadım, hiçbir gülü koklamadım. Hasret vurdu, taştı ama inan sensiz ağlamadım gülüm. Hasret vurdu, taştı ama inan sensiz ağlamadım gülüm.
Yağmur yağdı, ıslanmadım. Kar döküldü, uslanmadım. Yağmur yağdı, ıslanmadım. Kar döküldü, uslanmadım. Hayalini yorgan yaptım. İnan sensiz uyumadım gülüm. Hayalini yorgan yaptım. Yine sensiz uyumadım gülüm.
Ay gülüm, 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 mor dağlarda ay sümbülüm. Oy gülüm, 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 mor dağlarda ay sümbülüm. Bu yer bu gök senin aran, gel kalbimi aç gör gülüm, gülüm. Bu yer bu gök senin aran, gel kalbimi aç gör gülüm, gülüm.
Senin sevdan ile yandım, beden yandı, tuzla sardım. Senin sevdan ile yandım, beden yandı, tuzla sardım. Acım bile bir bambaşka, gül yüzüne türkü yazdım gülüm. Ah acım bile bir bambaşka, gül yüzüne türkü yazdım gülüm. Gecelere gün bağladım, uykulara can doğradım. Gecelere gün bağladım, uykulara can doğradım. Bil ki gözlerimi bile sensiz üst üste yummadım gülüm. Bil ki gözlerimi bile sensiz üst üste yummadım gülüm.
Ay gülüm, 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 mor dağlarda ay sümbülüm. Ay gülüm, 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 mor dağlara ay sümbülüm. Bu yer bu gök seni arar, gel kalbini aç gör gülüm gülüm. Bu yer bu gök seni arar, gel kalbini aç gör gülüm gülüm. Ay gülüm, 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 mor dağlarda ay sümbülüm.